Yüzden soktum bir tane. Yok heyecan cane, bizde yok heyecan cane. Yok heyecan cane, bizde var heyecan cane. Şirin evler, bağcılar, esenler oldun hastane. Senin çizik kestane, bizde yanar meşale. Yavrum nedir mesele, para komidin üstünde. Gelsin sökerek çıkarak dağda şok atak no panik. Gerçek yarışma Dominik daralan çok atik bir balans İstanbul trafik babalar. Bas damara, saysadana doksan beş amana sıfır bir katara depresyon fatala. Dost satara, çatara patara. Çat çat. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Lecane, lecane, sorun yok, her şey yolunda. Lecane, lecane, param hep olmak zorunda. Lecane, cane, ellerim yakanda. İntikam kanımda, kalmayacak yanımda. İdolüm yok solunumda, sevenim çok uyuz olanımda. Yaptım her şeyi tam ayarında, göremezsin sahte yanımda. Kahpeni çekti bir denk gelelim, yüz yüze bakalım, sorun ne çözelim. Bana bırak dedim daha ne diyeyim, İzle gör bebek sahnedeyim. Param hep zulamda, bitmez hiçbir anda. İşim yok silahla, artık tüm işler viral ya. Şükür planlar döndü maşallah, hiç çamur kalmadı paçamda. Stil.